Kaya Barajı'ndan dolayı eski tren yolunun Harde Köprüsü'nün barajın altından kalması nedeniyle tren yolu yukarı kaldırılınca aşağıdan buraya tren yolu güzergahı buraya kaydırıldı. Bizim de eski yol üzerinde geçiş güzel şeyimiz, üstünlüğümüz vardı. Vatandaşlar, köyler, buradaki çevre köyler Çolakoğlu, Boran, Toygar, İmamlı, Kilisik, Atabek köyleri rahatlıkla burada gidip geliyorlardı. Ana yolumuz da burasıydı. Tren yolu buraya gelince buraya en azından bir 15 metre bir derinliğe düşürdü ve bizim burada yolumuz kesildi. Kesilince vatandaş da o zamanki bu proje yapanlar, mühendisler, mimarlar, yetkililer buraya bir köprü, üst geçit koymayı düşünmemişler herhalde. Vatandaş da, köylü vatandaş da bunu pek peşleyecek durumda değil. Bu nedenle vatandaş, köylü vatandaş şöyle bir 300, 200, 300 metre ileride bir yerde üst üst geçiş kendi imkanlarla geçişler yaptı. Ta 2010 yılına kadar, 1985'ten 2010 yılına kadar vatandaş rahatlıkla burada gitti geldi. 2010 yılından sonra her sene bir sefer gelip bu yolu kapatıyor Devlet Demiryolları. Bunun yetkilisi Devlet Demiryolları mıdır, valilik midir, belediye midir, karayolları mıdır onu ben bilmiyorum. Ama kapatan Devlet Demiryolları. Buraya bir elektrik sistemi taşımaktan veya bir üst geçit yapmaktansa en kısa çözüm yolu gelip en altından 7 köyün yolunu kapatmakta buluyor.
Evet.
En kısa bir zamanda buna bir çözüm. Yazık günahtır bu vatandaşa. Yani
Şimdi bu demir yolu bahçeleri bölüyor o zaman.
Bahçeleri bölüyor tabii, arazileri bölüyor. Çolakoğlu, Kilisik, Kadıçayır, İmamoğlu bu dört köy o taraftan o tarafa gidip gelmek mecburiyetinde. Bura kapadığı zaman en azından bir 5-6 kilometrelik bir gidiş geliş farkı oluyor. Şu karşıda o adama ait.
Evet.
Şu bahçeye gitmek tam 6 kilometre yol dolaşacak. Üretim giderilmesini biz talep ediyoruz. Ya elektrikli geçiş bir sistem ya da bir şuraya rahatlıkla 15 metre derinlik var en azından burada. Burada bir üst geçit. En güzeli bu. Ama eğer olmuyorsa bir elektrikli sistemle geçiş.